Temel bir yarışmaya katılır ve kazanır. Kendisine bir kitap hediye edilir. Kitabın adı da Düz Mantık'tır. Temel hediyeyi alırken sorar. Bu kitapta ne yazıyor? Okuyunca öğrenirsin. Ben onunla uğraşamam, anlat bakayım sen bana. Pekala. Bak şimdi, senin evinde akvaryum var mı mesela? Evet var. O zaman içinde su da vardır. Evet var. İçinde su varsa balık da vardır. Evet var. Balık varsa hayvanları da seviyorsundur sen. Evet. Hayvanları seviyorsan insanları da seversin herhalde. Evet. O zaman senin sevgilin de vardır. Evet var. Yaşlı görünüyorsun, o zaman sen evlisin. Evet. Karın olduğuna göre de homoseksüel değilsindir. Evet. Bak gördün mü? Düz mantık buna denir işte. Temel çok etkilenir. Kitabı koltuğunun altına alır, eve doğru giderken Dursun'u görür. Dursun sorar. Temel o ne? Düz mantık kitabı. Nasıl bir şey bu? Anlat bakalım. Bak şimdi, sizin evde akvaryum var mı? Yok. O zaman sen ibnesin. Fıkrayı beğendiysen videoyu beğen ve kanalı takip et. Videoyu düz mantık olan arkadaşına göndermeyi unutma.